Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Atalanta Lookman için son kararını verdi. Galatasaray'la gündeme gelmişti. Atalanta ismi geçen yaz transfer döneminde Galatasaray'la sıkça anılan Ademola Lookman hakkında çarpıcı bir karara imza attı. İtalya basındaki haberde yıldız futbolcuyla bağları kopma noktasına gelen çizme devi yaşanan olayların ardından temiz bir sayfa açmak istiyor. 27 yaşındaki Nijeryalı hücumcunun Atalanta için savaşmaya hazır olduğunu söylemesi durumunda hemen takıma geri alınacağı aktarılmış. Fakat yıldız futbolcunun kendini huzurlu hissetmediği ve %100'ünü veremeyeceğini düşündüğü için bireysel çalışmaya devam etmek isterse kadroya alınmayacağı ve fazlasıyla çok maçta forma giymeme riskiyle karşı karşıya kalacağı bildirilmiş. Yaşanabilecek olumsuz senaryoda Atalanta'nın futbolcudan yararlanmayıp satışı yapılırken ciddi para kaybedeceği, Lookman'ın ise ligde ve Avrupa'da süre bulamayacağı için